Eşleştirilmiş gözlemler için hipotez testi. Bu videomuzda eşleştirilmiş gözlemler için hipotez testi nasıl gerçekleştirilir onu konuşacağız. Öncelikle eşleştirilmiş gözlem derken neyi kastediyoruz o noktadan başlayalım. İki veri grubumuz olacak. Birinci veri grubuna A diyelim. Verilerimiz olacak burada. İkinci veri grubumuzda B olsun. Burada da veriler olacak. Buradaki veriler aslında birbiriyle eşli olacak. Yani burada n tane veri varsa burada da n tane veri olacak. Mesela buradaki A verisi bir şeyin artık o neyse bir önceki ölçüm sonucu, buradaki sonraki ölçüm sonucu veya bir değişiklik yapılmadan önceki sonucu, bir değişiklik yapıldıktan sonraki sonucu veya bir yerdeki sonucu sonra bir başka yerdeki sonucu. Buradaki veriler birbiriyle eşlidir. Aynı şeye ait farklı zaman, farklı yer, bir değişiklik sonucu ölçümlerdir. Yani bunlar birbirleriyle işin özünde eşlidirler. İşte bu durumda biz buradaki veri gruplarını iki farklı popülasyon kabul edip iki ortalamanın farkı için hipotez testi gerçekleştirmek yerine buradaki sonuçlar arasındaki farklar üzerinden bir hipotez testi gerçekleştirme sürecine gireriz. Bizim buradaki ortalamalar farkı, yani mü bir, buna A veri grubu, buna B veri grubu diyelim hadi. Mü A eksi mü B yapmak yerine farkların M D gibi bir şey yaparız. Yani bunların farklarını alırız, B eksi A'yı veya A eksi B'yi. Burada veriler oluştururuz. İşte buna D deriz. Farkların ortalaması için bir hipotez testi gerçekleştireceğiz. Farkların oluşturduğu popülasyon için bir örneklemden test gerçekleştireceğiz. Olayımız bu olacak. Yani burada çok büyük bir farklar popülasyonumuz var. Yani buradaki farkları aldığımız popülasyon. Bununla ilgili bunun farkların ortalaması hakkında test etme işlemi gerçekleştireceğiz. Bu farkların içinden seçtiğimiz küçük bir küme için. Buna da burada x bar değil de d bar diyoruz. Bu d bar burada örneklemdeki farkların ortalaması. Farklar ortalaması. Bu ise farkların oluşturduğu popülasyondaki ortalama. Oluşturduğu popülasyon ortalaması. Burada işte bunun için ortaya iddia atılacak. Ve biz bu iddiayı test edeceğiz. Ve burada bu şekildeki sorularda genellikle T tablosu kullanılır. Nedeni de buradaki veri adedi otuzu geçmez. Buradaki n küçük otuz sorulur genellikle. O yüzden T tablosu kullanılır. Eğer ki buradaki veri çiftini otuzun üstüne çıkartırsa n büyük eşit otuza gelirsek Z tablosu kullanmamız artık serbesttir. İlla ısrarla ben T tablosu kullanacağım diyebilir mi otuzdan büyük bir şey? Diyebilir. Zaten T tablosu ile Z tablosu otuzdan büyük değerlerde birbirine inanılmaz yakınlaştığı için T tablosunu bırakıp Z tablosunu kullanmaya başlıyoruz. Yani sorun yok ama veri adedi burada otuzu geçmeye başlarsa orada yine Z tablosu kullanılabilir. Ama genellikle buradaki veri adetleri işlem zorluğu çok fazla olur eğer ki otuzdan fazla verirlerse. O yüzden otuzdan küçük verilir ve T tablosu kullanılır her zaman. Şimdi buradaki T kritik değeri gidip T tablosundan hesaplayacağız. T tablo değerimizdir bu. T alfaya serbestlik derecesi gelecek. V diyelim buna. V de burada n eksi bir olacak. Buradaki çift adedi kaçsa n tane çiftimiz varsa n eksi bir olacak işte orası. Buradan gidip T tablosundan bizim kritik değeri hesaplayacağız. T teste geldiğimizde ise T testte D ortalama yani farkların ortalaması, örneklem ortalaması eksi M D artık iddia ne ortaya atıldıysa popülasyon farkların popülasyonunun ortalaması ile ilgili bölü S D farkların örneklemdeki farkların standart sapması bölü kök n.
Bu aslında iki popülasyon varmış gibi bir şeyi tek popülasyona döndürüp tek popülasyon için hipotez testinin uygulandığı bir soruya dönüşüyor. Burada da yine hipotezin kuruluşu itibariyle üç olası durumumuz vardır. Birinci durum H sıfır M D eşittir bir şey der. H bir M D büyük bir şey der. Sıfır da diyebilirler, büyük bir şey de diyebilirler. Çok önemli değil o. Bu şekildeki bir şeyle karşılaşırsak tek kuyruklu hipotez testiyle karşılaşıyoruz. Burası alfa. Burayı T kritikle bulacağız. Yani tabloyla. E, T testi de buradan hesaplayıp bunun içine düşüp düşmemesine göre iddiayı doğru veya yanlış diyeceğiz. Yani H sıfırı reddedip reddetmediğimize karar vereceğiz. İkinci durum H sıfır M D eşittir bir şey diye iddia edecek. İddia edecek. H bir M D küçük bir şey diye ona karşı hipotezimiz olacak. Bu durumda da yine tek kuyruklu ama bu sefer alt tarafta. Burası T kritik. T testi buradan hesaplayıp içine düşüp düşmediğine bakacağız. Burası alfa değerimiz. Üçüncü durum çift kuyruklu olan M D eşittir bir şey, H bir M D eşit değil bir şey. Bu durumda çift kuyruklu oluruz. Burası alfa bölü iki, burası da alfa bölü iki. Ve buralarda T kritik tablo değerini hesaplarız bunu. Bu taraf onun eksilisi olur. T K diyelim. Ve buradan T testi hesaplarız. Bu taralı bölgeye düşerse H sıfır reddederiz. Düşmezse H sıfırı reddedemeyiz. Bu sorulardaki zorluk veri çiftleri bize verilir. Bunu hesaplamak için bunların tek tek farklarını alırız. Ortalamayı hesaplarız. Ve arkasından standart sapmayı hesaplamamız gerekecek. Buradaki veri grubundan standart sapma hesaplayacağız. Standart sapmanın hesaplanma formülü de belli ölçüde kafamızda olması lazım. Bunu karekök içinde e, D I fark değerlerinden ortalama değerlerini çıkartıp karelerini alacağız ve veri adedinin bir eksiğine böleceğiz. Tabi onların her biri için toplama yapacağız burada. N eksi bire böleceğiz. Aşağıda zaten uygulamayı yapacağız bunun için. Şimdi sorumuza geçelim ve bu konuştuklarımızı bir uygulayalım.
Şimdi bir bölgede rastgele seçilen sekiz dairenin Ocak ve Haziran ayı fiyatları aşağıda verilmiştir. İşte sekiz tane bir daire var. Ona ait Ocak ayında ve Haziran ayında fiyatlar var. Fiyatlar arasında istatistiksel olarak anlamlı bir farklılık var mıdır? Fiyatlar arasında bir fark var mıdır diyor. Yani Ocak'la Haziran arasındaki farklar arasında e, anlamlı bir farklılık var mı? Fiyatlar arasında. Şimdi buradaki hipotezini nasıl kuracağız? Birinci adım, bunun eşleştirilmiş gözlemler olduğunun farkındayız. M D eşittir sıfır. H bir M D sıfırdan farklı. Yani farklar sıfırdan farklı alternatif hipotezimiz olacak. Anlamlı bir farklılık var mıdır fiyatlar arasında? Bunu da nasıl kontrol ederiz? Farklarda sıfırdan farklı sonucu var mı? Üretiyor mu? Hipotezimiz bu. Buna karşılık grafiğini çizecek olursak bunun çift kuyruklu bir hipotez olacak. Burası alfamız sıfır nokta sıfır beş. Dolayısıyla burası sıfır nokta sıfır yirmi beş alfa bölü ikidir. Burası da sıfır nokta sıfır yirmi beş. Şimdi hemen T kritiği bulalım. T kritik yani tablo değeri. T tabloda diyebiliriz ona. T sıfır nokta sıfır yirmi beşe. Bunu bulacağız. Buradaki onun eksilisi olacak zaten. Serbestlik derecemiz kaç olacak? sekiz dairenin. Burada farkları aldığımızda sekiz tane farkımız olacak ortada. N eşittir sekiz burada. Dolayısıyla serbestlik derecesi sekiz eksi birden yedi. sıfır nokta sıfır yirmi beşe yedi tabloya gidip bakıyoruz şimdi. T tablosuna. yedi sıfır nokta sıfır yirmi beş iki nokta üç yüz altmış beş iki nokta üç yüz altmış beş. Burası T kritik iki nokta üç yüz altmış beş. Burası T kritik eksili olanı bu. Eksi iki nokta üç yüz altmış beş. Şimdi sıra geldi T teste. İkinci adım T test. T testin formülü farkların ortalaması eksi M D bölü farkların standart sapması bölü kök n. Bizim elimizde farkların ortalaması ve farkların standart sapması yok. Bunları hesaplama işi bu sorulardaki en uzun işlemsel süreçtir. Şimdi şunların arasındaki farkı şu tarafa bir D koyacaktım ama yer bırakmamışım. Şu ortalarına bir D diyelim. D'de ne olsun? Haziran eksi Ocak. yüz dört binden yüz bini çıkartırsak dört bin. yüz beş binden yüz beş bini çıkarttık sıfır. Çıkarttık beş bin. Çıkarttık sekiz bin. Çıkarttık on bin. Çıkarttık on bin. Çıkarttık on beş bin. Çıkarttık yirmi bin. Şimdi farkların ortalamasına ihtiyacımız var. D ortalama, hepsini toplayıp sekize böleceğiz. Toplayalım şunları. dört bin artı beş bin artı sekiz bin artı on bin. Bunu hesaplamaya bile gerek yok aslında. Fark var mı? Var zaten. Değişmiş, artmış. on bin, bir tane daha on bin artı on beş bin artı bir on beş bin daha var mı? Yok. yirmi bin. yetmiş iki bin bölü sekiz yapacağız. dokuz bin. Hesap makinesiyle de yaptık da kafadan yapsaydık daha doğru. otuz beş, kırk beş, elli beş, altmış üç, altmış sekiz, yetmiş iki doğru yapmışız. dokuz bin. Şimdi bize standart sapması lazım. S D karekök içinde her bir veriden ortalamayı çıkartıp karesini alacağız. dört bin eksi dokuz bin karesi artı sıfır eksi dokuz bin karesi artı nokta nokta yirmi bin eksi dokuz bin karesi bölü veri adedinin bir eksiği sekiz eksi birden yedi. Şimdi yapalım bunu. Karekök içinde mi yapsak? Yok, direkt karelerini alalım. Sonra yediye bölüp sonra kök içine atarız. dört binden dokuz bin çıkartırsak beş bin eder zaten. beş binin karesi artı dokuz binin karesi artı beş binden çıkartırsak dört binin karesi artı sekiz binden dokuz bini çıkartırsak binin karesi. Eksileri önemsemiyoruz. Karesini alacağız zaten. on binden çıkartırsak binin karesi artı tekrar on binden çıkartırsak binin karesi. Sonra on beş binden çıkartırsak altı binin karesi. Sonra yirmi binden çıkartırsak on bir binin karesi. Bölü diyelim yedi. Bu da kök içinde kırk bin iki yüz seksen beş değil, kırk milyon iki yüz seksen beş bin yedi yüz on dört nokta yirmi dokuz. kırk milyon iki yüz seksen beş bin yedi yüz on dört nokta yirmi dokuz. Tamam. Kökün içinde yazalım şimdi bunu. kırk milyon iki yüz seksen beş bin yedi yüz on dört nokta yirmi dokuz. Etti bunun sonucu da altı bin üç yüz kırk yedi nokta bir diyelim. Ondan sonraki küsuratı çok da önemli değil. Şimdi T testimizi hesaplayabilir hale geldik. T test eşittir. Buradaki ortalamamız dokuz bin eksi M D'miz sıfır. Farklılık var mı yok mu onu test ediyoruz zaten. altı bin üç yüz kırk yedi nokta bir bölü kök n'imiz sekiz zaten. Şimdi bir de bunu hesaplayalım. dokuz bin bölü parantez içine alalım bunu. altı bin üç yüz kırk yedi nokta bir bölü kök sekiz ne etti bu da? dört nokta sıfır bir etti. Ondan sonraki küsuratlar önemli değil. Yaklaşık diyelim. Şimdi dört nokta sıfır bir nereye düşüyor? dört nokta sıfır bir bizim H sıfırı reddedeceğimiz bölgeye düşüyor. Burası iki nokta üç yüz altmış beş şurası. dört nokta sıfır bir buralarda bir yerdedir. Yani bizim T-test H sıfırın reddedilmesini sağlayan bölgenin içine düştü. Burada şöyle bir söylem yaparak soruyu bitireceğiz. T-test eşittir dört nokta sıfır bir büyük T kritik iki nokta üç yüz altmış beş. Ee, bu yüzden H sıfır reddedilir. H sıfır reddedildiği zaman H bir doğru olmuş olur. Yani e, farkların ortalamasında bir değişiklik var. Fiyatlar arasında istatistiksel olarak anlamlı bir farklılık vardır. sıfır nokta sıfır beş anlamlılık düzeyinde. yüzde beş anlamlılık düzeyinde düzeyinde fiyatlar arasında istatistiksel olarak olarak fark vardır. En sonda bu sonucu söyler ve soruyu noktalamış oluruz. Şimdi eşleştirilmiş bir gözlem grubu ile karşı karşıya olduğumuzu böyle birbiriyle ilintili olması ve yani buradaki veri adediyle buradaki veri adedi aynı olur. Burada mesela yedi tane veri, burada on beş tane veri olan bir şey verilseydi, bu bundan önce yaptığımız iki ortalama farkı için, iki popülasyona ait ortalamaların farkı için hipotez testi sorusuna dönüşürdü. Orada da mü bir eksi mü iki ile hipotez ortaya konulur ve soru çözülürdü. Çok zorluğu olmayan eşleştirilmiş gözlemlerle karşı karşıya olduğumuzun farkına varıp farkları üretip onun ortalamasını ve S D'yi bizim hesaplamamız gerekiyor. Zorluk sadece şu işlem grubundaki o kadar zorlukta olsun. Bu şekilde konumuzu burada noktalıyoruz.